Sahur, ehli kitap ile Müslümanlar arasındaki orucun ayırt edici özelliklerinden biridir. Bir yudum su ile dahi olsa sahur yapınız buyurur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahur yemeği yiyin çünkü sahurda bereket vardır buyurmaktadır. Sahur vakitleri aynı zamanda seher vakitleridir. Gece namazına devam ediniz zira bu sizden önceki salihlerin ibadetidir buyurur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gece ibadeti günahlara kefarettir ve insanı bedeni hastalıklardan korur, günahlardan uzaklaştırır. Farzlar dışında da en faziletli namazın gece namazı olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmektedir. İşte bu Ramazan ayında da seher vaktinde sahura kalkıyoruz. İnşallah teheccüd namazlarımızı da kılalım Rabbimize.